Doktor Ceyhun Nuri hocamızla boyun ağrılarının yaygın nedenleri üzerine yaptığımız söyleşide yine sizler için son derece faydalı içerik hazırlığına başladık. Bu kapsamda hocamıza boyun ağrısı hangi belirtilerle kendisini gösterir diye sorduk. İşte cevabı sizlerle.
Boyun ağrısı aslında gerçekten inanamayacağınız şekilde farklı belirtilerle karşımıza gelir. En çok bildiğiniz ama boyuna bağlamadığınız belirtilerle başlayalım. Birincisi, çocuğunuzda bademcik problemleri çok sık yaşanıyorsa bilin ki bademcikle ilgili dolaşımsal problem yaşamaktadır bu çocuk. O zaman boynuna bakın bu çocuğun. Bu çocuk bilgisayar başında çok vakit geçiriyorsa bu çocukta sık boğaz enfeksiyonları yaşanacaktır. Eğer kulak çınlamalarından bahsediyorlarsa bir kişi bilsin ki başın altındaki şu bölgedeki sık sık bu maketimize başvuralım bu aralar. Eğer bu başın altındaki vertebral arterimizden ve buradan bu alandan çıkan kulağımıza giden damarlardaki baskıdan dolayı kulaklarda çınlamalar başlamaktadır. Aynı zamanda eğer tek taraflı göze vuran baş ağrılarından bahsediyorsak bu da kesinlikle bir boyunla irtibatlı bir durumumuzdur. Başın arkadan başlayıp öne doğru yayılan bir taraflı bir baş ağrısından bahsediyorsak kesinlikle yine boyuna odaklanmak lazım. Bir başka noktadan dikkatinizi çekeyim. Tiroidle ilgili problemlerde özellikle boynun orta kısmının bir beslenmesinde, yani bilgisayar başında vakit geçiren çok kişilerimizde veyahut da boyunla ilgili perdeyle ilgili perde çalışmalar çok yapan kişilerimizde, başı yukarıda çalışmak zorunda kalan boyacı arkadaşlarımızda, bunlarda sık sık suboksipital kaslar kasıldığı için ve bunlarda tiroidle ilgili problemler sık yaşanabilmektedir. O zaman boyunla ilgili problemleri göz ağrısında da aramaya çalışalım. Sepet gibi oldu başım diyen kişilerde de arayalım. Veyahut da sık sık kitap okumakta zorluk çeken veyahut da bir dakika, 2 dakika sonra uykum geldi diyen kişilerde de boyun problemi aramak doğru olacaktır. İşte bu ağrı bazen kola yansıyan bir ağrı şeklinde de karşımıza gelebilir. Kürek kemiği çevresinde veyahut da trapez kaslar dediğimiz çevreye yayılan bir ağrıyla da karşımıza gelebilmektedir. Bu yansıyan ağrılar Sebebi boyun olabileceği gibi bir kürek kemiğinin problemi, bir kolun problemi veyahut da bir bilgisayar başına çok oturan veya telefon başına çok oturan bir çocuğun gözlerinden dolayı göz kasları, unutmayın, boyun kaslarımızla birebir bağlantı halindedirler ve gözdeki bir problem dolayısıyla boyun problemleri kaçınılmazdır bu çocuklarda.